Merhaba genç arkadaşlarım. Bu hafta güzel bir deyimle devam ediyoruz. Güzele bakmak sevap mıdır? Güzel bakmak sevap mıdır? Evet, yanlış kullanıyoruz. Güzele bakmak sevaptır şeklinde kullanımımız yaygındır. Ancak doğrusu güzel bakmak sevaptır. Biraz açalım. Türk halk kültüründe ve tasavvufi anlayışta sıkça kullanılan bir deyimdir aslında. Anlamı ve kullanımı bağlama göre değişir. Kelime anlamı ile güzel bakmak insana sevap kazandırır. Ancak bazı insanlar bu sözü biraz da esprili bir şekilde kullanır ve derler ki ne var canım, güzele bakmak sevaptır. Ancak bu kullanım sözün derinliğini basitleştiren bir yaklaşım. Asıl maksadı güzelliğe, saygı ile derin bir bakış açısıyla yaklaşmaktır. Heves ile ya da nefsani şekilde değildir buradaki güzel bakmak. Burada bakma kelimesi gerçek manada nazar etmedir aslında. Tasavvufta nazar etmek fiziksel değil, kalbi bir bakış ile bakmak demektir. Bir büyüğümüz nazar tecelliyi tattıran bir bakıştır der. Tasavvuf büyükleri için onların nazarı şifadır denir. Bu mecazi bir ifadedir. Yalnız veli kulların mübarek nazarı kişide bir manevi uyanışa, arınmaya, hidayete vesile olabilir. Onların bakışı ilahi nur ile doludur. İç alemi aydınlatır. İbnül Arabi ise şöyle söyler. Nazar, zahirden batına açılan bir kapıdır. Yani kısaca tasavvufta nazar etmek göz ile değil kalp ile bakmaktır. Dış güzellikten iç hakikate yönelmektir. Manevi anlamda etki ve yönlendirme gücüdür aslında. Ve niyet ile şekillenen hem şifa hem zarar getirebilecek bir kudrettir aslında nazar etmek. Ve Mevlana şöyle buyurur, der ki sen güzel yüz ararsın, ben güzel can, sen nazara taparsın, ben cana nazar ederim. Yani burada Mevlana dış güzelliğe bakış ile iç hakikati görenler arasında bir ayrım yapmaktadır. Aslında bundan sonra güzele bakmak sevaptır değil, güzel bakmak sevaptırın ne kadar tasavvufi bir derinliği olduğunu, orada bakmanın güzel bir nazar etmek olduğunu ve bu nazarın hem şifa hem de zarar verebileceğini öğrenmiş olduk. Bizi özlemeyi unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.